Midea Xtreme Save klimalarımızı nasıl sökebiliriz ve bakımını nasıl yapabiliriz hızlıca anlatalım. Öncelikle yatay kanadımızı sökebilmek için şu görmüş olduğunuz plastik aparatı ok yönüne doğru çekmeniz gerekiyor. Aparatı sağ tarafa çektiğinizde pimin ucunun boşa çıktığını göreceksiniz. Daha sonra yatay kanadı aşağı doğru biraz esneteceksiniz ve sol tarafta görmüş olduğunuz pimin dışa doğru geldiğini göreceksiniz. Biraz daha esnettiğinizde artık onu yerinden çıkarabilirsiniz. Fakat şurada bu görmüş olduğunuz küçük plastik parçanın düşmemesine dikkat edin. Sonra sola doğru çektiğinizde artık yatay kanadın elinizde olduğunu göreceksiniz. Şu görmüş olduğunuz 3 adet vidayı da bir yıldız tornavida yardımı ile sökün. Daha sonra sağ tarafta gördüğünüz elektrik pano kapağının vidasını sökün. Sarı halka içerisindeki yerden tutarken yeşil ok işaretinin olduğu yerdeki tırnağı kaldırmayı lütfen unutmayın. Buradan tırnağınızı da kaldırabilirsiniz. Daha sonra kapağı yerinden güvenle alın. Burada görmüş olduğunuz kabloları kanallarından çıkartın. Kendinize doğru biraz çekmeniz yeterli olacaktır. İşte gördüğünüz gibi kablolar elinizde. Burada küçük bir soket var. Tırnağını bastırarak ayırabilirsiniz. İşte ayrıldı. Soketler güvenli bir şekilde kenara ayrılır. Burada görmüş olduğunuz kapağı sol tarafa doğru esnetmeniz gerekir. Yalnız dikkat edin. Pimin dışarı doğru geldiğini gördüğünüzde biraz yukarı doğru kaldırın ve sağa doğru çekerek öbür pimin boşa çıkmasını sağlayın. İşte kapak elinizde. Filtreleri yerinden çıkartalım. Klimamızın yatay kanat ve filtreleri söküldü. 3 vidası da ayrıldı. Şimdi şurada alt tarafa küçücük bir tırnak atacağız ve orada bir boşluk yaratıp bu küçük kapağı yukarı doğru kaldıracağız. İçerisindeki yıldız vidayı sökeceğiz. Bu vidayı kenara ayırdıktan sonra burada hafif bir esnetme operasyonu yapacağız. Yani kasayı birazdan çıkaracağız. Hiçbir tırnağı kırılmasın diye sol köşeden, ortadan, sağ köşeden ufak ufak esnetme yapıyoruz ve şuradan kendimize doğru çekiyoruz. Kapağın büyük bir bölümünün boşa çıktığını görüyoruz. Ancak sağ tarafa dikkat edin. Burada henüz ortam sensörünü yerinden çıkarmamıştık. Artık onu da yerinden çıkartabiliriz. Gördüğünüz gibi burası tamamen boşta. Şimdi yapacağımız işlem gayet basit. Kapağı nazikçe yukarı doğru kaldırıyoruz ve hiçbir bağlantısı yok haliyle kenara yıkanmak üzere ayırıyoruz. İşte Midea Xtreme klimamızın iç yapısı artık hazır. Bu da elimizin ulaşmadığı yerlerdeki kirler. İstediğiniz kadar filtre temizliği yapın, istediğiniz kadar sirke veya kimyasal ile eşanjörleri yani evaporatörü, serpantinleri yıkayın. Bunların tamamının yok olmasını ne yazık ki sağlayamıyorsunuz. O yüzden genel bakım ve ağır bakımları ihmal etmemeniz gerekiyor. Gördüğünüz gibi klimanın neredeyse toz girmemiş hiçbir yuvası yok.
Asıl tehlikeli ve önemli olan kısım işte crossfan. Her yeri temizleyebilirsiniz dışarıdan ilaç sıkarak, fakat bunu temizleyemezsiniz. İşte bizim de başımızın derdi bu. Bazılarınız ne olacak ya, bir tane diş fırçası alırım, dışarıdan şöyle ucunu buraya doğru sürterim, fırşıklaya fırşıklaya ben bunu temizlerim diye düşünebilir. Belli bir oranda başarılı da olabilir. Gördüğünüz tozlardan da anlaşılıyor zaten. Ancak istediğiniz kadar uğraşın, bu sonucun ne yazık ki ötesine geçemiyorsunuz. İşte o nedenle şurada görmüş olduğunuz beyaz elektronik kart yuvasını da artık yerinden çıkartmamız gerekecek. Bunun için ilk yapmamız gereken şuradaki vidayı yerinden ayırmak olacak. Evet, elektronik kart grubumuzun yuvasını çıkardık. Dolayısıyla eşanjörü daha rahat hareket ettirebilmek için bu vidaları da sökelim. Tabii ki burada sensör ve topraklama kısmını çıkarttığımızı unutmayalım. Crossfan'ımızın temiz görünen tarafı bu. Ancak içi ne yazık ki bu şekilde. Dolayısıyla crossfan'ı yerinden çıkarmak için yeşil ok işaretinin olduğu yerden bastırıp kırmızı ok işaretine doğru yukarı doğru çekeceğiz. Ve bu aparatı kendimize doğru çekip alacağız. Crossfan'ımızı sökebilmek için sağ tarafa yönelmemiz gerekecek. Çünkü şu görmüş olduğunuz boşluğun içerisinde bir vida var. Yeşil ok işaretinin ucunda. O bölüme erişebilmek için bunu yukarı almamız ve eşanjörü de evaporatörü de yukarı bastırmamız gerekiyor. Ben bunun için bir diş fırçası kullandım. Araya sıkıştırdım. Bakın bu vidayı evaporatörün altından görebiliyorum. Hemen bir yıldız tornavida ile vidayı gevşetiyorum ve evaporatörü sol taraftan yukarı kaldırıp crossfan'ı sola doğru sürerek dışarı çıkarıp alabiliyorum. Crossfan'ın ucundaki bu minicik yağı bir kenara ayırın, sonra lazım olacak. Crossfan'ı alıyorum, doğru banyoya gidiyorum ve duş başlığıyla birlikte foşur foşur yıkıyorum, yıkıyorum, olmadı bir daha yıkıyorum. Sonra çıkartıyorum, vay be çok güzel tertemiz oldu diyorum, kurutuyorum, kurutuyorum, kurutuyorum. Ve aman da ne güzel oldu diye açık havada bakmak istediğimde bir terslik olduğunu görüyorum. Allah Allah, o da ne? İçinde bir şeyler var. Biraz daha yakından bakıyorum. Bu baya baya leke bunlar, kir. Hemen bir kulak çubuğuyla bir bakıyorum, temizlenmemiş. Kulak çubuğuyla sağ tarafa operasyon yapıyorum, temizlendiğini görüyorum. Sol tarafa bakıyorum, temizlenmediğini görüyorum. O zaman domestos, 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 hijyenik köpükle bunu bir kere daha yıkıyorum. Arkasından balkonda tekrar kontrol ediyorum. Olmadı, gün ışığında bakıyorum, daha yakından bakıyorum. Vay be, bayağı güzel olmuş diyorum. Bayağı bayağı temizlenmiş. Her bir köşesini kontrol ediyorum. Temizlenmemiş hiçbir yer olmadığını görüyorum ve Klimamın eşanjörünün, evaporatörün iç kısmına da bakıp temizlik işlemlerini bitirip artık toplama kısmına geçiyorum. Buradaki minicik yağı kestirip atmayın sakın. Sol tarafta yeşil okun olduğu yerdeki kirleri alırken bu yağı da kötü bir şey zannedip atmayın. Sizin ona ihtiyacınız olacak. Crossfan'ın rahat dönmesi ve ses yapmaması için onun orada olması gerekiyor. Tabii ki şuradan söktüğümüz vida ve sensörü yerine takmayı unutmuyoruz. Montajlı ön panelimizi banyoda yıkadıktan sonra güzelce kurutuyoruz. İki tarafını da kontrol ediyoruz. Klimamızın montajlı ön panelini yerine taktıktan sonra temiz ve güzel günlerde kullanmaya devam ediyoruz. Midea Xtreme Save klima nasıl temizlenir? İşte böyle temizlenir. Geçmiş olsun.